ve dinsizlerin yaşadığı başkenti Aden olan bölge. Görüldüğü üzere Yemen'in de beli kırılmıştır. Kaldı ki ne Yemen devlet başkanını öldürdüler ne de Yemen ordusunu bombaladılar. Kendilerine bağlı çeteler kurup finanse ederek Yemen'in bölünmesini bunlara havale ettiler. Biz şimdi Yemen, Somali, Sudan, Libya, Irak ve Fas olmak üzere 6 Sünni Müslüman ülkenin belinin kırıldığı bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Bu devletlerin bizzat bel kemikleri kırılmıştır. Ama Amerika ve İsrail İran'ı birkaç devletçiye bölmek istiyoruz dediler mi? Asla. Bu birinci faktör, ikinci faktör. İsrail ya da Amerika İran'da demografik bir değişim yapmak istiyor mu? İran şu anda %50 Fars ve çoğunluğu Şii. Mesela Beluçistan'da Sünni Müslümanlar var ve Kürtler de Sünni Müslüman. Kuzeyde Azerbaycan Türkleri var, güneyde ya da Ahvaz'da Şii Araplar var. Bunlar Şah İsmail Safevi'nin katliamları altında Şiileştirildi. Amerika Irak'ta yaptığı gibi İran'ın nüfus yapısını değiştirecek mi? Amerikan ordusu Irak'ı işgal ettiğinde ne oldu? 4 milyon Sünni Müslüman, Arap ya da Türkmen sürüldü. Kerkük'te neler olduğunu görün. Hatta Sünni Kürt Müslümanlarını bile perişan ettiler. Rusya'da, Belarus'ta, Polonya'da ölenler, Manş Denizi'nde ölenler. Durum felaket oldu. Gördüğünüz gibi Sünni İslam ülkeleri demografik değişime maruz kaldı. Irak'ta 4 milyon Sünni Müslüman sürüldü. Suriye'de 10 milyon Sünni Müslüman sürüldü. Sudan'da Sünni Müslüman mültecilerin sayısı 7 milyon. Özellikle Araplar sürüldü.